Denizlerde av yasağı kalktı, tezgâhlar şenlendi. Karadenizli balıkçılar sezonun en bereketli avını yaptı. Tanesi yüz liraya satılan palamutun fiyatı otuz beş liraya geriledi.
Tane on beş, üç tane yüz. Buyur.
Az çıktı, tanesini yüz liradan sattık. Bundan daha küçüktü. Şimdi daha bol çıktı. Tane otuz beş, üç tane yüz.
Av yasağı bir Eylül'de sona erdi. Balıkçılar ağları attı. Tezgahlarda ürünler bollaştı. Özellikle son günlerde balıkçılar sezonun en bol palamutlu avını gerçekleştirdi.
Bugün balık biraz daha bol, İnşallah daha da bol olacak. Şu an uzatmalardan palamut gelmeye başladı, istavrit gelmeye başladı. İnşallah daha da güzel olacak.
Hava şartları biraz daha havalar serinlediği için balık kendini göstermeye başladı. Bundan sonra inşallah devam edecektir.
Tezgahlardaki bu bolluk hem balıkçıları sevindirdi hem de bu yıl balığa doyacak olan vatandaşları.
Şimdi istavritler, yerli istavritler elli lira, palamut şu anda kırk lira elli lira. Çinekoplar altmış yetmiş lira civarında. Barbon e, iline göre elli liradan yüz liraya kadar barbon var. Mezgitler elli liradan yüz lira, yüz elli liraya kadar mezgit var.